Manisa Büyükşehir Belediyesi Fatih Sergi Salonu'nda sanatçı Gül Güney Zincir'e ait Geleneğin Işığında adlı tezhip ve minyatür sergisiyle sanatçı Filiz Adıgüzel'e ait Geleneğin İzi adlı minyatür sergisinin açılışı yapıldı.
Değişiyor.
Yeşiller normal boya.
Tabii tabii onlar.
30 eşsiz eserin yer aldığı serginin açılış kurdelesini Manisa Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanı Fırat Özcan eser sahipleriyle birlikte kesti. Açılış kurdelesinin kesilmesinin ardından sanatçılar, katılımcılar eserleri hakkında bilgiler verdi.
Tema olarak aynı ama.
9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Geleneksel Türk Sanatları Bölümü TEZHİP Ana Sanat Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Gül Güney Zincir, sergide yer alan eserlerle ilgili kısa bilgi verdi.
Yarısı minyatür, yarısı tezhip ağırlıklı. Levha formatında yapılmış eserler.
9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Geleneksel Türk Sanatları Bölümü TEZHİP Ana Sanat Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Filiz Adıgüzel de şunları söyledi.
30 adet işimiz var burada. Tezhip ve minyatürden oluşuyor. Benim işlerim minyatür üzerine. Geleneksel minyatür eğitimini veriyorum okulda. Bunun yanında çağdaş işler de yapıyorum.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanı Fırat Özcan, sergilenen eserlerin çok önemli olduğunu belirterek sanatçılara teşekkür etti. 31 Ekim tarihinde açılışı gerçekleştirilen serginin 4 Kasım tarihine kadar sanatseverleri ağırlayacağı belirtildi.
Çok sevdiğim için çalıştım.